Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kuluçka dönemimiz devam ediyor. dokuzuncu gündeyiz. Size an be an muhabbet kuşlarında kuluçka döneminde nelere dikkat etmeliyiz? Kuluçka dönemini nasıl geçiriyorlar? E, bu süreçte yumurtalar nasıl olgunlaşıyor? Dolu mu? Boş mu? E, yavru çıktıktan sonra nelere dikkat etmeliyiz? Neyle beslemeliyiz? Onları gün be gün aktaracağız. Kuluçkamızın dokuzuncu günü. Gel oğlum, gel. Paşa. Kuluçkamızın dokuzuncu günü. Şimdi havalar soğudu. Ama e, ev sıcak. Ev sıcak olduğu için herhangi bir müdahalede bulunmuyorum. Dişi yuvalıkta yatıyor. Şimdi bizim dokuzuncu günümüz arkadaşlar. Ee, yani yarın sabah bir tane daha yumurtlayacak. Ondan sonrasında yumurtlar ya da yumurtlamaz bilmiyorum. altı ya da yedi yapacak bu. Çünkü üç kuluçkada da aynı şekilde altı ile yedi yaptı. Şu anda normal yem veriyorum. Yumurta maması veriyorum sabahları. Yumurta maması veriyorum. Akşam geldikten sonra yumurta mamasını kaldırıyorum. Yumurta mamasını her gün vermiyorum. Bir gün verip bir gün vermiyorum. Yani iki günde bir veriyorum. Nedenini soracak olursanız erkekler erkekte fazla yağlanma yapacak. Erkek zaten kuluçkaya yatmıyor. Dişiyi besliyor ama bir gün doping, yani en güzel şekilde besliyor yumurta mamasıyla. İkinci günde normalde yani mamayla besleyebiliyor. Herhangi bir problem olmuyor. Şimdi şöyle söyleyeceğim size. Ee, mesela ben bu süreçte nelere dikkat ediyorum? Bir arkadaşımız demişti ki e, yanlış biliyorsun, kuluçkadaki yani kuluçka dönemindeki muhabbet kuşları salınmaz demişti. Bakın ben salıyorum. Bunun nedenini de söyleyeyim size. Benim kuşlarım alışık. Dişi de alışık, erkek de alışık. Her ikisi de alışık olduğu için ben bunları salıyorum. Uçuyorlar. iki üç dakika sonra dişi zaten gidip yuvalığa yatıyor. Herhangi bir problem olmuyor. Ama kuşunuz ele alışık değilse zaten siz bu hareketi yaptığınız zaman kuş strese giriyor. Yani siz bilirsiniz mesela ilk başta alışık olmayan kuşu saldığınız zaman sağa sola çarpar eder. Yani bu şekilde bir strese giriyor. Ve daha sonra yumurtaya yatmama, yumurtayı kırma eylemlerinde bulunuyorlar. Mesela bunlar alışık olmalarına rağmen ben şu ana kadar herhangi bir kontrol yapmadım yumurtalar dolu mu boş mu diye. Nedenini soracak olursanız Kuşlar çiftleşiyorlar çünkü her sabah. Kendi gözlerimle görüyorum. Sabah şafak sök, söktüğü zaman artık biliyorsunuz geç aydınlanıyor. Işığı açıyorum. iki dakika içinde zaten dişi de yuvalıktan çıkıyor. Çiftleşiyorlar. Ve o yüzden ben bakmadım. Tabii kuluçkanın on birinci ya da on ikinci gününde yumurta kontrolü de yapacağım. Ki büyük bir ihtimal hepsi de dolu olacak. Yani ilk yumurta boş olabilir. Ama onun dışındakilerin hepsi dolu olacak. Eminim ben buna. Çünkü her seferinde karşılaştığım şeyler. Dediğim gibi siz muhabbet kuşunuzu eğer alışık değilse salmayın. Ama alıştırırsanız, yani size alışık olursa, ortama en iyi şekilde alışık olursa zaten yumurtlamasında herhangi bir sıkıntı olmaz. Hele ki size kuş alışıksa yumurtalarını ellediğiniz zaman kırmaz, öyle bir eylemde bulunmaz. Çünkü kuş psikolojik olarak rahat. Kuş psikolojik olarak rahat olduğu için böyle bir eylemde bulunmayacaktır. Bakınız şöyle. Artı çok güzel yavrular veriyorlar. Mesela e, gri yavru aldım bunlardan. Sarı yavru aldım. E, mavi yavru veriyorlar. Annesi gibi veriyorlar. Ama baba gibi hiçbir şekilde yavru alamadım şu ana kadar. Yani bir sonraki kuluçkada e, bir dişi bir erkek alıp mesela babayı, yani bu erkeği beyaz bir muhabbet kuşuna çekebilirim. Anneyi de maviye çekebilirim. Bir de bu şekilde şansımı deneyeceğim. E çünkü renk aldıkça daha güzel oluyor. Ve yavru aldıkça da yavruları e, para karşılığı değil de çekilişte kim çıktıysa ona bizzat kendim hediye edeceğim. Bunun çekilişini de yapacağız. Sözümüzü verdik çünkü. Şimdi şuna dikkat edin. Eğer kuş kuluçka dönemindeyse kalamar kemiği dediğimiz, şu kalamar kemiği dediğimiz maddeyi çok cana tüketirler. Çünkü ya, kuş kalsiyum ihtiyacı hissediyor. E, kalsiyum da yumurtaların daha olgun, daha kabukların daha sert olmasını sağlıyor. E, bu kuş için daha iyidir. Onun dışında kum da verin. Şimdi yuvanın zemininde bir şey var mı? Yuvanın zemininde hiçbir şey yok. Sadece folluk var. Zaten muhabbet kuşlarında yuvanın zeminine ne koyarsanız koyun, o kuş onu atacaktır. Şimdi ben mesela yavrular çıktıktan bir hafta sonra yavruları çıkarıyorum folluktan. Folluğu güzelce yıkayıp çam talaşı serpiyorum. Çam talaşı serptiğim zaman hem dışkılarını, yavruların dışkılarını daha çabuk kurutuyor. Hem ayaklarında pislik olmasını engelliyor. Ama iki günde bir ben bunu temizliyorum tabii.
Tünek kullanımında e, tahta küne, tünek kullanın. Şöyle yuvarlak tünek, tahta tünek kullanın. Plastik tünek kullanmayın arkadaşlar. Çünkü e, kuşlar çiftleşme döneminde dengeyi sağlayamazlar. Dengeyi sağlayamayacakları için de sağlıklı çiftleşme olmaz. Şöyle akıllı yemlik kullanıyorum ben mesela. Ya benim için daha çok daha iyi oluyor, daha pratik oluyor. Ee, bir de benim kuşlarım yani karıştırıp karıştırıp atmıyorlar. Sadece kırdıkları yemin kabukları hep dökülüyor o yüzden. Yani direkt oradan alıp hiç üflemeden çöpe atıyorum. Şimdi onun dışında sarımsak verebilirsiniz. Sarımsaklı su. Ee, yarım yarım diş sarımsağı bir suluğa atıp yirmi dört saat boyunca hani takılı kalsın. Onun zaten suyunu içeceklerdir. Bağışıklığı güçlendirir. Ee, mikroplara karşı korur. Onun dışında limon damlatın. Limon illa zayıflaması için damlatılacak diye bir şey yok. Çünkü C vitaminidir. Damlatın suyuna. iki damla olur, üç damla olur. Ama fazlasını damlatmayın. Arıtılmış su <clears throat> kullanmaya özen gösterin. Ben bunları yavruyken almıştım. Yani ben bunları aldığımda ne uçabiliyorlardı <clears throat> ne doğru düzgün yemiyor, yiyebiliyorlardı. Elle beslediğim de oldu. Hani özenle ilgilendim, ettim. Ve sonuç bu arkadaşlar. Yani sadece biraz sabır, gidip pet shoplardan e, yüklü miktarda para verip de almanız gerektiren bir şey yok. Bir dişi bir erkek alın yavru, alıştırın. Onlar en güzel şekilde yavrulayacaklardır zaten. Yani gidip çiftine üç yüz dört yüz lira vermenin bir anlamı yok. Neymiş? Kuşlar eş tutmuş. iki yüz lira, elli lira, üç yüz lira, dört yüz lira, beş yüz liraya bile yerli takımları satanlar var. Ya almayın bunları. Tamamen zaman kaybı. Ha, şunu demiyorum yani hiçbir kuş işte eş kuşu getirdiğin zaman yumurtlamaz demiyorum. Elbette ki yumurtlar. Ama tamamen şans. Ama bu şekilde yaparsanız şansınız da daha yüksek olur. Emin olun. Paşam gel. Bakın arkadaşlar.
Ya oynamayı çok seviyor. Yani her akşam ben bu şekilde oynuyorum mesela bununla. Paşa. Paşa. Çok güzel bir erkek arkadaşlar. Çok iyi yavru bakıyorlar beraber. Hani yavrulara da en güzel şekilde bakıyorlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşınız, eşiniz, dostunuz kim varsa e, kanala davet edebilirsiniz. Onlar da çekilişe katılsınlar. Onlara da çıkabilir. Yani sonuçta baktığın zaman yerli bir muhabbet kuşunun fiyatı yüz lira olmuş. Biz burada hediye edeceğiz. Yani tamamen burada gönül eğlendireceğiz. İşte muhabbet, sohbet. Maksat gönüller bile olsun.